Canım, lezen mi? Toydan ki sırazı esalayına gitmiş. Sana bak o, en en mazı o katlan uzun yediren. Doğru birinci İtalya baramız. İtalya baramızdan yani İtalya'nın pizzası bak meşhur. Doş pizza neymiş. İzin izinden sırazı yani spagetti de. Bak spagetti yani. Ne işlerimiz bakı. ondan doğru priyamoy Dubai'ye Dubaya Dubai'ye varmışdan Nusret'ten bakı Nusret. s oltin go'shtini yeymiz o'zim o'zim sana oltin go'sht olib beraman undan keyin qaytishini rossiyaga o'tamizdan timutini blestar burgeri borku ana shunda miydalab bir fri ri ashulardan yeb ishqilib dim yomon moz ovqatlar mendan s xolaulani yeymiz lekin hozir хотя бы bir hot dog yeylik san endi bu gap bilan o'zim jo'shaman sanmani g'ururmo detib turibmisan hot dog bo'lsa hot dog unda g'ururmo deyish shart emas edi lekin а olib kelib beraman yaxshi issa sovg'a Yok ya geçeriz. Bizim bunun yokat büyürmadık. Siz ama siz ha arı ustoldan kadar ki. Ne yapabildiğimiz var? Yine o bir geceliğimiz var ne? Ne uğur yokta tuttu bana indir. Бизе боб байчдан айттару ям дзьод? Сад түрсіз? Сизе мэс, сизе. Арканыздай, барланам. Мэн хурур ма дейді болу, мэн. Байча кеннен сад ма дейді болу, білям. Мэн чунмэдимик кеннен? Сэ мэн хурур ма дейді турбмысла? Хы? Кыз адеп соку ю варасла? Кыз адеп көшу ю şu derece bankanla, şu derece zor bozsanızla, şu derece pullarız köp bozsa, şu derece bay bozsanızla, mangan matemle bir kıyı verin yani. <laughs> Kurum ne yapma, aç kazan, menden baş kazan. <laughs> dım yaman, dım yaman kadar ki yapalım ki. Yaksarak göğüşle atıp, çırayla atıp, koşum çatıp, disiyerden bozsa ilacısa, peçonun yanında. Marka verirsen hem mesinden köp sana bana kadar ki. Aldı, hele ettim hazır, tuttaşı da <laughs> Gururlu balaman kuşun <laughs> Şimdi ne köp ileri köp köp getirecek şimdi. Favora işine köp kesek karnın doyar da. Size haber verdiler. Anamla da. Bu. Ne? <laughs> İki. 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 Rahmet. Bu, ne? Bu. Ha, bu kan 1 milyon 8 Zor, gap yok, gap yok. Şakir size ha. şakir çüşek mi şu? Mabla kadar sıra olmasa, neyle de Ben ülke birinci oğlu Peter'a Peter. Nashnoy Face Restoranda, kulüpte işleyen ben. Şu ben ne olarak ko'rsatganman tryuklarini uch kunha etirmaganlarman 3 kundan keyin kelanlardan a'a to'g'risi bizani уrовенmiz siz bilan tang emas siz вобhеm balanddasiz вобщем isiz shuning uchun biza sizni ishlato deganlar osht delarbiz zo'r man zo'r bo'lganim uchun ishlatolmaganlar man yaxshi deganman man o'zamgana borin deganmanda toshkentga xiltina borganman sitya hiltinga borganman xiltinga borganmanda yana kem e mi? Üstte tam getirmeyelim ha. Üstte. Hava geldiğinden, usta özü Peter'dan geldiyiz. Bir gün Bize sizin eyze çık ölümümüz deyelim iltimas, yine bir başka yerlere para verin bize sizin et ölümümüz E hop de, yani ben, yok Şu, Gitti yüzü geldim. Ha mi? Ha var geldim la. Şu e bir göz hemen, Göz Eğer normal olsa sen alamam. Bol bol. bol. Şe, dur bana. Ya hop varıp ek gelip Hop varıp ek gelip Hop varıp ek gelip durasana Termisle Oldu mu? Tamam. Ya ağabey kul ne var? Haa Uh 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 Kızını tapış gerek kaçsın da Gördünüz mü hüküali? üç 3 mutamak parmağınıza adam mı? Allah üç gün tapdılar, üç gün kadar galla, üç set kadar galla. Şimdi izleme. Ustası sabır yapma değil mi bu? Ay tabii ki. Rossanım siz dum dum kaç kaç ekinste? Tamam. Siz uyuyunuz bir em doğru yemeli. Siz uyuyunuz dum benden de gelme. Nere barışta değil mi Nere nere. İşte bazar yanda öz gipir market ba. E. Şu gipir markette üç gün izin tunel ba. Aşk tunelin içine düşersiz, aşk üstüse doğru gelen o yer usta. Bir an bu yerga boring <laughs> o o'rganaiz yeri yuring bu yerda borasiz bu yerga brsam bo'ladian bu yerda oq qora qizil qartaloqku egallb qo'yibdiama asi yo'liizni topasiz toc topasiz amalla apa yarim soatham yetmadingizda bo'ldi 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 tushundim